Yani tasavvuf öyledir zaten. Tasavvuftaki maksat odur. Mürşidin maksadı da odur. Sofi hidayete geldiği zaman gaza geliyor. Hidayet öyledir. Yoksa insana Allah Celle Celaluhu hidayet verdiği zaman aynı insan e, fasık, aynı insan gafletli ve o insan birden e, ağır geliyor. Ağır geliyor. Ne yapıyor otomatikman? E, o ağır geldiği zaman bir düzelmesi lazım. İşte tasavvuf mürşide gönderiliyor ki e, kendine gelsin diye. O zaman zaten başlıyor hikaye. İnsan o zaman çözümleme yapabiliyor. Ondan öncesindeki çözümlemesi nefsani. Kendince. O olmuyor. Öyle olmuyor. Yani geçerli değil. Zaten o yüzden aynı kalıyor insan. O yüzden insan devamlı aynı. İnsan değişmemesinin sebebi nedir? Değişmesinin, değişmemesinin sebebi o gazdan geldiği zaman insan otomatikman ona inanıyor. Ona inanıyor. O zaman ne yapıyor? E, mürşitten tasavvuf arası zaman e, bir şey olmadığını nasıl anlayabiliyoruz? Ya Rabbi ben pişmanım diye getiriyor Allah. Pişmanlığı getiriyor. Yani bak düzene sokuyor. Düzene sokuyor. Ondan önce gazı veriyor. E, insan kamil gibi takılıyor. Ama ondan sonra ne yapıyor bak? Bir tarikata bir mürşidi kamile gönderiyor. Ya Rabbi ben pişmanım dedirtiyor. Ben kabul ettim dedirtiyor. Şimdi insan o zaman bu şuur olursa, bu ilim olursa ne olur? Ha der, kabul eder. Ondan önceki kalbine gelen o feyiz, o şey, yani Allah'tan olduğunu anlar, kendinden olmadığını anlar. Ve artı övgülerin şeytandan, sağdan, şeytanın sağdan gönderdiğini anlar. Ama bunu terk etmiyor insanlar. E bunu Cahil Sofi terk etmiyor, bilmiyor ki terk etsin. Bunları bilmiyor. Terk etsin. E terk etmesi lazım. Yoksa öteki türlü ya Rabbi ben pişmanım dese yalan söylüyor. Neden? Uçuyor. Ben kabul ettim kendime rehber, şeyh, mürşit, yol gösteren. Bu da yalan, bu da yalan. Ondan sonra ne oluyor? Kafası karışık oluyor. Tad alamıyor. Feyiz alamıyor. Dümenden arada bir gidiyor işte, kendini kandırarak geliyor. E, muhabbetinde yok, kalbinde sohbet yok mürşidin. Yok, tadı yok, lezzeti yok mürşidin. Mürşidin tadı lezzeti olmaz olur mu? Ama işte idrak edip de bu kapıdan öyle girenler de var. O zaman işte insan istifade ediyor. O zaman insan doğruyu görüyor. Ondan önce görmüyor. Ondan önce hep sanıyor. E san, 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 san. Nereye kadar sanacaksın? Değil mi? Nereye kadar sanacaksın? Çok sanmayacaksın.
O yüzden çok dikkat etmek lazım, çok uyanık olmak lazım. Hani nasihat almak lazım. Çünkü bilenler olmak lazım. Öteki türlü unutmayın. E sanan ve zan yapan olduğu için zaten insan tasavvufun bu lezzetliğinden mağdur, ma ma mahrum kalıyor. Öteki türlü oturuyorsun, aynı kafada, aynı itikada yakın kimseyle ilerleyemezsin. O seni övecek, sen onu öveceksin. O seni övecek, sen onu öveceksin. E nereye kadar? Nereye kadar öveceksin? O seni nereye kadar övecek? Gerçek muhabbet yok. Gerçekten e, Sofi Sofi'ye muhabbet denecek ki mürşide ulaşsın. O da yok. Çünkü neden? İslami kurallara göre bir dostluk yok ki. Hatta tasavvufi şekilde birbirini övmek yasaktır. Birbirini övmek yasaktır. Övemezsin. Övülmez. Yasak. E şimdi öteki türlü ne oldu şimdi? E birbirini öv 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 öv. Nereye kadar öveceksin? E yasakmış bir de bak. Şimdi gördün mü? O zaman ne oluyor insan? Ha diyebiliyor. Ama öteki türlü o geçmişte şimdiye kadar yaptığınız ahmaklıkları terk edin. Çünkü işittiniz artık. Kelamları işittiniz. İşitince iş biter. Bilmediği zaman tamam ama bildin artık, öğrendin. O zaman ilme teslim olmak lazım. İrade, akıl ilme teslim olunca külli iradeye dönük oluyor insan. Çünkü insanın aklı ve iradesi cüz-i iradedir. Külli irade Allah Azze Celle Celaluhu'ya dönüp de bağlanmak şartı vardır. Allah herkes söylüyor. Yeryüzünde Allah'a söylemeyen kul yoktur. Tanrı diyor, başka bir şey diyor ya da ben inanmıyorum diyor. Varlık var, varlığa inanmadan iddia ediyor. Ahmaklık çok. Bu geçerli değil ama Allah la ilahe illallah'ın istiyor. Tevhid inancını istiyor. E zaten biz bozulduk, bozuk, bozuz. Bozukluğu yüz kere anlattım. Ama algılamadıktan sonra bin kere de anlatılsa, kabul etmedikten sonra bu itikat girişleri onlara ulaşamazsınız. Dinlerseniz, içine ayıklarsınız, zannedersiniz. Çünkü zan ve san o zaman kalıyor ya üstünüzde. O zaman ne oluyor? Sanmaya devam ediyorsunuz. Yoksa bu kelamlar, bu anlatılan sohbetler alan bir adama o kadar çok fayda verir ki itikadi yönden. E zaten İslam dininde itikat en önemli şeydir. Amellerin üstündedir. Çünkü itikadın güzel değilse amelleri de güzel değil. Amelleri de güzel değil. Ama itikadın güzelse azam sana çok fayda verecek. İşte böyledir. E bunları zaten algılayamadıktan sonra olmaz. İlk, ilk mertebe budur. Şuurlu, bilinçli tasavvufta ilerlemektir. Sanarak, zan yaparak tasavvufta ilerlenmiyor. İşte anlatıyoruz örneklerle. yirmi beş yıl, otuz yıl sofi nefsi ispat çekiyor. Kalp çalışmıyor.
Letaif çalışmıyor. Zan üstünden sanmayla devam ediyor. Robota bağlamış. Eğer onu sadatları hizmete tutuyorsa anca öyle kurtarır. Öteki türlü robota bağlamış. Yaşı geçtiği zaman iyice kemikleşecek. O, o zaman ne hizmet yapabilecek, ne menzile de gidebilecek, ne mürşide düzgün gidebilecek. Yani gitse bile demin dediğim gibi mecbur gidecek. Ondan da tad alamayacak. Ya, bir sofi için ne kadar kötü bir şey bu. Ama şimdi o öyle zannetmeyecek. Bunları bilmiyor ki. Bu, bu, bunları bilmek çok önemli. Zaten ibadetleri Allah bedene yaptırıyor ki. İbadetten cennete soksa, sırf ibadetten kuru, bütün o yetmiş iki fırkanın içinde ibadet yapanlar var. Nice sapıklar var beş vakit namaz kılan. Ya da üç vakit kılan Şialar var. İşte Vahabisi var, haricisi var. Allah bunları makbul görmüyor. Allah Azze ve Celle bunları kabul etmiyor. Ehl-i sünnet alimlerin ortak, cumhurun ortak itikadıdır bu. Ama şimdi sen de aynı kafada dolanırsan, sen bu sefer ben sofiyim diye aldanacaksın. Daha kötü. Çünkü vebaldendir bu. Allah hidayeti vermiş. Bunları öğrenmek zorundayız. Bunlar herkesin bilmesi için gereken itikadı farz-ı ayınlardır. Ama insan öteki türlü dinler, dinler, dinler. Ama ilerlemiyorsa insan, o dinlemesi ona zarar verecek. Ve veriyor da muhakkak. O yüzden çok insan çok uyanık olması lazım. Nasihat ve sebebe sarılması lazım. Öteki türlü sarılamadın mı? Sen mürşide bağlanamazsın. Bağlı olduğunu iddia edersin. O seninkisi iddia. Delilin yok ki. İddia. Bir daha söylüyorum, kalbinde mürşid muhabbeti olmaz. Ancak görürsen, ancak birisi söylerse o kadar. Samimi şekilde olmaz ki. Ama insan bu ilimlerle mürşide muhabbeti artar. Çünkü niye? Doğruya beni çekiyor. Doğruyu bana o gösteriyor. Bak şimdi ben ilmi yakın olarak mürşidime muhabbetlenirim. Bu güzel nimetler oradan geliyor. Belli bu. Benim keşfim değil ki bu. Onun kapısı olmasa, onun zikri, onun fikri olmasa ben de şimdi kalacaktım sizin gibi. Emmarede takılıp duracaktım. He. Bekle babam bekle. Çözümleme yapayım. Her neyse dikkat etmek lazım.